Hocam dolgu yüzü şişirir mi?
Bu da çok güzel bir soru, çok sorulan bir soru. Eski dolgulama tekniklerinde biz kırışan bölgeyi direkt doldur, doldurarak kırışıklığı yok ediyorduk. Son yıllarda yaklaşık bir yedi sekiz senedir artık yüzü dinlenmiş görüntüye kavuşturma amaç. Dolayısıyla bazı noktalar yüzü şişirmeden yukarıya kaldıran noktalar. Bu noktalara uygulanan dolgular yüzü şişirmeden yukarıya doğru kaldırıyor ve dinlenmiş bir görüntü veriyor. Amacımız bu dolgulamada.
Peki hocam hangi dolgu doğru dolgudur?
Bu da çok güzel bir soru. Bir sürü çeşit dolgu var. Şimdi her yüz şeklinde seçilecek dolgu esasında kişinin tipine ve yüz şekline göre ayarlanıyor. Ve tabii ki F D A onaylı, yani Amerikan Sağlık Örgütü'nün onay verdiği dolguları kullanıyoruz. F D A hangi dolguları onay veriyor? Sağlıklı bir şekilde enjekte edilebilen ve sağlıklı bir şekilde vücutta durduktan sonra tamamen atılan dolgulara F D A onay veriyor. Biz kliniğimizde F D A onaylı dolguları kullanmayı tercih ediyoruz.
Peki hocam bu soru çok fazla soruluyor. Bu soru bana bile çok soruluyor. Sizin çok e, dolgu protokolü verdiğiniz hastalar diyor ki bu benim yüzüm için çok değil mi? dört dolgu çok değil mi? beş dolgu çok değil mi diye.
Aa, bu da çok güzel bir soru, evet.
Evet, böyle soran hastalarımız var. Onlar için ne dersiniz?
Şimdi şöyle, bir dolgu esasında bir çay kaşığının dörtte üç kadar, yani dört dolgu, beş dolgu bir şurup ölçeği kadar esasında. Biz dolguda tekrar söylüyorum, amacımız kaybolan hacmimizi yerine koymak ve kemik projeksiyonlarımızı desteklemek. Yani yüzü yukarıya doğru kaldırmak, İşte kasların altına yaparak o kasların gerginliğini sağlamak, yukarıya doğru kaldırmak ve alt kaslara yaparak kaslarımızı gevşetmek, alt kaslarımızı gevşetmek. Dolayısıyla hani biz burada bir kemik büyütme sağlıyoruz, yağ pedi büyütme sağlıyoruz. Bir dolgu çok fazla yeterli olmuyor. Bir dolguyla ancak kırışıklıklar doldurulabiliyor ama doğal bir görüntü istiyor isek yüzde belirli miktarda, belirli yerlere belirli miktarda dolgular yapmak durumundayız. Örneğin şakak kısmımız çok gözden kaçan bir kısımdır. Şakak kısmı kaşı kaldırır, göz çevresini çeker. Hatta buraya yapılan dörtte üç dolgu alt yüzde çeker. Bu işin bir matematiği var. Buraya çok az bir dolguyla da kaşı kaldırabiliriz. Amacımız eğer yüz kaldırmaksa buraya dörtte üç dolgu yapmak durumundayız. Dolayısıyla üç dört dolgu çok fazla dolgu değil. Yüzdeki hacim kaybı nazarı dikkate alınırsa.
Peki hocam, e, dolgu uygulamalarında kalıcılık süresi kişiye göre değişir mi? Dolgu cilt altımızda ne kadar kalır?
Aa, bu da çok güzel bir soru. Bazı dolgular cildi de yeniliyor. Cildin kolajenini de uyarıyor. O tarz dolguları biz daha çok tercih ediyoruz kliniğimizde. Çünkü onarıcı işlemlerdir bu tarz dolgularla yapılan işlemler. E, tabii ki dolgunun ortalama kalıcılığı, kitabi bilgisi yüzde volümetrik dolgular işte on iki ila on beş ay kadar kalır. İşte dudak dolgusu dokuz ila on iki ay kadar kalır. Burun dolgusu dolgunun tipine göre değişmekle birlikte dokuz ay ila iki sene kadar kalıcılığı vardır. Bazı dolguların iki üç sene kadar da kalıcılığı vardır. Ama tabii bu kişinin cildine, volüm kaybının derecesine, yaşına göre de değişiklik göstermektedir. Ortalama bir şey verirsek bir ila üç sene arasında kalıcılığı vardır dolguların.
Peki hocam, son sorumu soruyorum. Bu da hast- bazı hastalarımıza çok sorulan bir soru. Dinimizce yasak olan maddeler var mıdır dolguların içinde?
Aa, bu da çok güzel bir soru. Dinen yasak olan bir şeyi yüzümüze enjekte ettirmek istemiyoruz. Bizim kullandığımız dolgu materyallerinde, diğer bir takım mezoterapi materyallerinde, kliniğimizde özellikle buna dikkat ediyoruz. Dinimizce yasak olan bir maddenin bulunmadığını, bulun, bulunmayan maddeleri enjekte etmeye gayret ediyoruz. Bunları da tetkik ettiriyoruz esasında. Kliniğimizde uyguladığımız hiçbir işlemin içerisinde dinimizce yasak olan bir madde yok.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, yine söylüyorum, bunlar e, bizim derlediğimiz sorular. Eğer atladığımız bir soru varsa sosyal medya hesaplarımızdan bize sorabilir hastalarımız. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık hocam.
Ay, ben teşekkür ederim. Takibe devam.